Aa, ne güzel bir manzara.
Peki bu güzel manzaraya mührünü vuran kim?
Mimar Sinan. Hı? Mimar Sinan neden bu camiye kuşların konmasını istememiş dede?
<laughs> Yapılar mimarlar tarafından yapılsa da banilerin özel istekleriyle şekillenirler evlat.
Bani ne demek?
Bina ettiren demek. Bu cami baş mimardan talep eden ve bütün yapım masraflarını karşılayan kişi Şemsi Ahmet Paşa'dır.
Evet, onun adı yazıyordu tabelada. Peki dede, buraya kuş konmamasını Şemsi Paşa mı istemiş?
Ha, bu konuda farklı rivayetler var. Farklı yönlerden esen kuvvetli rüzgarların çarptığı çok özel bir yer burası. Neden burada bir cami inşa edildiği insanı düşündürüyor.
Evet, beni de düşündürdü.
<laughs> Rivayete göre Mimar Sinan bu mevkiyi tam da bu sebeple seçmiş.
Zor olsun diye mi?
<laughs> Hayır evlat, Şemsi Paşa'nın isteği yerine gelsin diye. Hava akımları sebebiyle kuşların konamadığı bir mevki burası.
Kuşlar rüzgarda uçamıyor mu dede?
Bilakis rüzgarlar sayesinde uçarlar. Ancak hava akımlarının çakıştığı noktalarda rüzgardan istifade edemezler ve çok yorulurlar.
Yazık onlara.
Ayrıca Mimar Sinan'ın minareyi de rüzgara göre konumlandırdığı, kayaları da oydurduğu rivayet edilir. Çıkan uğultulardan kuşlar ürküp uzaklaşsın diye.
Vay! Şemsi Paşa kuşları neden istemiyor dede? Yoksa korkuyor mu?
Bazı tarihçiler korktuğunu, bazıları da çok titiz olduğu için yaptırdığı eserin kuşlar tarafından kirletilmesini istemediğini söylüyor.
Bu dalgalar camiye zarar vermiyor mu?
Şiddetli dalgaların yapıya zarar vermemesi için suyu denize gönderen bir kanal da inşa edilmiş. Koca Sinan her şeyi düşünmüş evlat. Bir defa kuşların konmayacağı bu mevkiyi seçerken denizin inşa faaliyetini ne kadar zorlayacağının farkında. Bu sebeple önce zeminin altına sakız ağacından kazıklar yerleştiriyor.
Sakız ağacı mı?
Evet Çelebi, sakız ağacının suyu çekince çelik dayanıklılığına kavuştuğu söylenir.